Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 13 Eylül Pazartesi akşam 9 sularındayken kısa vadeli altın ve gümüş analizine başlıyoruz. Dünkü analizde hem kısa vade hem de orta uzun vadeyi değerlendirmiştik. Biz yine kısa vadeli durumu bugün devam edeceğiz. Kaldığımız yerden cuma günkü kısa vadeyi de dün işlemiştik. Şimdi altın onstan başlarsak arkadaşlar, ons altında 1790 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder demiştik. Destek dirençleri yazdıktan sonra da gram altına geçmiştik. Burada da özetimiz duruyor. Bunu silelim hatta kafa karıştırmasın. Evet, burada arkadaşlar şu an 1790'ların birazcık üzerindeyiz ama henüz yükseliş trendi başlamış değil. Yine pazartesi salı günü arkadaşlar yükseliş trendi başlayabilir demiştik. Bugün yine 1785 alt destek noktasını test ettik. Üst tarafta da yine yüksek baktığımızda 1798'lere kadar gittik. Ama yine şu an 1790'lar civarındayız. Henüz yükseliş trendinin başladığını söyleyemeyiz ama burada bir dip çalışması olduğu belli. Eğer bir yükseliş trendi yarın başlarsa arkadaşlar buradaki ilk hedefimizin 1805'ler olduğunu düşünüyorum ve şöyle trend çizgilerini de çizersek üstten gelen çizgi burada yine yarın 1805'lerde bizi karşılayabilir. Eğer yükseliş trendi başlarsa orası direnç olacaktır. Ve şöyle de bir trend çizgisini yine devam ettirelim. Şurada da yine alttan da birleştirirsek gördüğünüz gibi böyle bir yapı oluştu. Şimdi arkadaşlar burada demek istediğim şu hareketten sonra şöyle bir yukarı doğru hareket olabilir ama önemli olan buradaki yükseliş trendi başlasa bile 1805'lerde bitebilir bu. Bittikten sonra da tekrar düşüş trendi başlarsa o zaman durum daha farklı olur. Buna takip etmek gerekiyor. Bu birazcık daha ilerinin konusu. Yarın biz öncelikle 1790'ların üzerine çıkabilecek miyiz, çıkamayacak mıyız? Bunları önemli takip edeceğiz. Hatta 1785'lerin üzerinde kalmamız bile bence iyi olabilir. Yarın bunu çok dikkatli bir şekilde takip edeceğiz. Yoksa 1775'ler gelir diye ben düşünüyorum. 1785'ler kırılırsa çok hızlı bir şekilde 1775'lere ineriz diye düşünüyorum. Şimdi burada yarın ve bugün de bizim iki gün boyunca, yani pazartesi salı günü boyunca yukarı doğru dönme ihtimallerimizden bahsetmiştik. Bu teknik açıdan öyleydi arkadaşlar. Benim analiz sisteme göre gördüğüme göre. Bir de işin değişik bir yanı arkadaşlar, ekonomik takvimde de bu haftanın en önemli haberi arkadaşlar yarın bekleniyor. Yarın TÜFE verisi açıklanacak Amerikan tarafında saat 15.30 sularında ve bu 0.3 bekleniyor. 0.3'ün üzerinde olması arkadaşlar burada altınları yani emtiayı olumsuz etkiler. 0.3'ün altında olması ise emtiayı olumlu etkiler diye düşünüyorum ama bu benim şahsi görüşümdür. Buradaki veriye göre artık arkadaşlar piyasa pozisyon alacaktır. Buna göre de grafik kendisini artık tamamlayacaktır. Bu kararsız şu 4 gündür devam eden kararsız durumdan kurtulması muhtemelmiş gibi geliyor bana. Tabii ki şöyle bir şey olur. 0.3 çıkar yine beklenildiği gibi burada çakılı kalır. Çakılı kalması da pek mümkün gözükmüyor ama arkadaşlar burada en azından dar bir kanal içerisinde yine hareket etmeye devam eder. Bir gün daha bu şekilde yatay seyir devam edebilir. Böyle bir senaryo da var ama sanki burada arkadaşlar öncelikli olarak yön birazcık daha yukarı ihtimalle olmakla beraber şu an için düşüş trendi devam ediyor arkadaşlar. Bakalım yarın her şeye gebe gel gel mi yapıyorlar? Yukarı doğru gösterip arkadaşlar şöyle bir ufak yukarı doğru ümit yapıp yoksa aşağı mı vuracaklar? Yoksa gerçekten 1805'lere ilk etapta gidecek bir yükseliş trendi başlayacak mı? Bunları sizlerle beraber inceleyeceğiz. Ve burada da yine şu çanak hareketini ve kulbunu da belki burada yaşayabiliriz. Bunları da çizmiş olalım. Şurada da yine 1775'ler var. Birazcık üstündeyiz. 1785'lerdeyiz ama yarınki durumla beraber bu grafik birazcık daha netleşebilir. Şimdi gram altın tarafına geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle ons sinyal tablosunu gösterelim. Burada 1819'dan başlayan düşüş sinyali 1735'lerden 1782'lere kadar, 81'lere kadar getirdi. Başarılı bir şekilde devam ediyor. Bugün de bu sinyali devam ettiriyorum arkadaşlar. Net bir şekilde söyleyebilirim size. Gram altın tarafına geçtiğimizde ise burada arkadaşlar yani burada sinyalleri çok fazla vermiyorduk biliyorsunuz. Öncelikle onu göstereyim. Gram altın sinyal tablosunda 485'ten yukarı doğru hareket ve sonrasında tekrar 485'ten aşağı doğru hareket dedikten sonra 5 TL yukarıda, 4 TL'de aşağıda pay olduğunu aktarmıştık 486 seviyesinden. 486'dan 482-81'lere doğru aşağı doğru bir pay oluştu şu an. En son sinyalle beraber. En son yükselişle beraber de 4 TL'lik 5 TL'lik yukarı bir hareket oluşmuştu. 490'lar 5 TL'lik de burada potansiyel devam ediyor. Ve gördüğünüz gibi zaten grafiğe bakın arkadaşlar, çok yatay bir eğim var. Analiz sistemi üzerinden bakalım. Şöyle göstereyim size. Bakın bir kanal çizeceğim. Paralel bir kanal. Ne kadar uyumlu bir şekilde gösterecek. Gördüğünüz gibi eğim sıfır arkadaşlar. Dolayısıyla alıcı ve satıcı arasında tam, tam bir denge oluşan bir bölge. Bakın bir benzeri burada oluşmuştu. Sonra aşağı doğru çöküş meydana gelmişti veya benzeri burada olup yukarı doğru gittiği de oluyor. İlla aşağı gidecek diye bir şey yok. Başka bir örnek var mı? Bakıyorum. Şu an yakınlarda başka bir örnek göremedim. Yani kısacası arkadaşlar şu an tam bir denge noktasındayız. 485'ler denge noktası. Dolayısıyla burada çok bir şey beklememek gerekiyor. Ve 486'ların altında bir kapanışla beraber tekrardan aşağı doğru yönelmemiz söz konusu diye düşünüyorum ben. Bu şu an arkadaşlar henüz netleşmemiş ama yarınki dolar hareketi de aşağı çekebilir bunu. Ons hareketi de aşağı çekebilir. Hangisi daha çok çekerse veya hangisi yukarı doğru giderse, yani Ons altın yukarı, dolar aşağı giderken ons çok çıkarsa yukarı doğru toparlayacaktır. Ons az yukarı gider, dolar aşağı giderse bu sefer de arkadaşlar aşağı doğru meyillenecektir ve 481'lere doğru tekrardan şu şekilde taban çizgisini çektiğimizde 482-81'e doğru tekrardan iniş gösterecektir diye düşünüyorum. Üst tarafta da artık direnç noktası 488 oldu. Yani 488 ile 482 arasında hareket etmesini, devam etmesini bekleriz diye düşünüyorum ben. Evet, yatırım tavsiyesi olmadan bunu da yaptıktan sonra burada kısaca özetimizi yapalım. Ons altında toparlanma sinyalleri var. Yarın karar günü olabilir. Eğer yükseliş trendi başlarsa ilk direnç 1805, 1791 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Ediyordu arkadaşlar. Henüz başladığını söyleyemem. 1785, 1775, hatta 1780'de yazalım. Ve buradaki destek noktalarımız, direnç noktasında ise kaçtık? 1795'i yazalım arkadaşlar. 1802, pardon 1800 ve 1805 seviyelerini yazabiliriz. Gram altında dar kanal hareketi devam ediyor. Daha da daraldı. 488, 482 kanalımız diyelim. 486 altında kapanış bizi 482'ye götürebilir. Yarın diyelim. Yine destek dirençleri yazalım. 486, 482, 480'i de yine uzak tarafta yazalım. Direnç noktasında 488, 490, 493 artık bizim için direnç oldu diye düşünüyorum ben. Evet, kaydettik arkadaşlar. Gümüş tarafına geçebiliriz artık. Öncelikle ons gümüş. Ons gümüşte arkadaşlar yine özeti okursak, dünkü özeti de şuradan gösterelim. Daha doğru olsun. Evet. Burada yazımızı düzeltmiştik. Ve ons gümüşte 24 dolar altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. 23.6 hedef demiştik. Destek dirençleri de bu şekilde aktardıktan sonra videomuzu tamamlamıştık. Bugün en düşük 23.4'lere gördük ve hedef bölgesi 23.6'lar. Tabi buralarda söylemiştik arkadaşlar, hatırlarsanız. Görüldü ve şu an için bu düşüş trendinin de devam ettiğini görüyoruz. 23.75'lerin altında kaldıkça arkadaşlar ben düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum ve bakın buradaki 23.75 Fibo seviyesinin Üzerine çıkmadıkça düşüş trendi devam edecektir. Yine buradaki kanal hareketi yarın dip noktasını bulabilir. 23.4'ler artık bizim için dip olmuş olabilir. 23.7'lerin üzerinde bir hareket olursa toparlama olabilir. Yine demin açıkladığımız 15.30'daki TÜFE verisini yarın takip etmek gerekiyor. İndikatörler açısından da sanki 23.4'ler dip olacak, 23.3'ler, 23.4'ler dip olacakmış gibi gözüküyor. Yatırım tavsiyesi olmadan göstergeler açısından böyle ama haber akışları tabii ki çok önemli. Buradaki grafiğe biz şöyle bakacağız arkadaşlar. Özetle birazdan yazacağım. 23.75 altında kaldıkça halen düşüş trendi devam ediyor. 23.6 hedefi geldi. 23.34'ler burada destek noktası olmaya devam edecektir. Ve son olarak ons tarafını bitirmeden ons gümüşe baktığımızda sinyal tablosuna, evet 24.4'ten bir düşüş sinyali başladıktan sonra 7 Eylül tarihinden 25 dolardan 23.3'e geldik. Çok güzel bir sinyal çalıştı arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde sinyalimiz çalıştı. Analiz sistemimizde bunu da halen koruyoruz. Bakalım yarından sonra yükseliş sinyaline geçebilecek miyiz? Bunları da akşam değerlendireceğiz. Peki şimdi gram gümüşe geçelim. Gram gümüş sinyal tablosunu da açalım. Burada da gram altına geçtik. Gram gümüş sinyal tablosuna geçtiğimizde 6.54'ten düşüş sinyalinin geldiğini dün aktarmıştık. Ve şu an 6.36'lara kadar gelmiş durumdayız. 6.43'ler civarında şu an geziniyoruz. Peki tekrardan gram gümüş analiz sayfamıza döndük. Burada dün neler konuşmuştuk ona da bir bakalım. Evet, bir saniyenizi rica edeceğim. Evet, burada da arkadaşlar gram gümüş özetimizde duruyor. Gram gümüşte 6.54'ten başlayan düşüş trendi devam ediyor. Hedef 6.45 gelmek üzere. 6.43, 6.45'te destek var. Burada tutunabilecek miyiz? Takipteyiz. Destek dirençleri de verdikten sonra tamamlamıştık. Şu an arkadaşlar ani hareketle 6.36'lar gelse de yine de 6.43, bakın bu turuncu ortalama bizim için destek oldu. 6.43'lerde tutunmaya çalışıyoruz. Ancak ben grafiğin şu aşamada zayıf olduğunu düşünüyorum. Düşüş trendi devam edebilir. Hangi koşullar altında arkadaşlar? Onu sorarsanız 6.46 altında kaldıkça gram gümüşte düşüş trendinin devam etmesini ben beklerim. Bu şekilde sizlere aktaralım. Peki şimdi özetimizi burada da kısaca yapalım. Ons gümüşte düşüş trendi devam ediyor. 23.75 dolar altında kaldıkça.
23.6 hedefi geldi. Hatta 23.3 veya 23.4 diyelim görüldü. Yarın bu noktada dip yapıp yukarı dönüp dönmeyeceğimizi 15.30 verisi ile anlayabiliriz. Peki destek dirençleri hemen yazalım. 23.4 veya 23.35 yazalım. 23 dolar ve 22.8 uzak tarafta. Direnç noktasında ise burada 23.75, 24 dolar, 24.2 dolar. Gram gümüşte 6.46 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. 6.43'lerde tutunmaya çalışıyoruz. Ancak halen grafik zayıf. Peki destek dirençleri yazalım. 6.41, 6.38, 6.35, 6.32 arkadaşlar. Direnç noktasında da 6.46, 6.50, 6.55, 6.61 çok uzak tarafta ama arkadaşlar yine de onu yazmış olalım. Çünkü dolar TL'de veya başka bir ons verisinde, yani ons gümüşte ani bir hareket olursa bunlar görülmez değil. Peki özetimizde yaptık arkadaşlar. Hem altın tarafında hem gümüş tarafında. Kanalımıza abone olursanız ve videomuzu beğenirseniz memnun oluruz. Teknik analiz konusunda eğitim almak isteyen arkadaşlar için buradaki mail adresine boş mail atarsanız koşulları öğrenebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.